Güneşin sıcak ışıkları Nil Nehri'nin sularında yankılanırken, Antik Mısır'ın gizemli dünyası, tarih boyunca insanların hayal gücünü ve merakını cezbetmiştir. Bu gizemli medeniyetin kalbinde, mitolojinin derinliklerinde bilinmeyenin sırları gizlidir. Gizemli kökenler. Antik Mısır mitolojisinin kökenleri, zamanın unutulmuş karanlık koridorlarında kaybolmuş gibi görünür. İnsanların evreni anlamaya çalıştığı dönemlerde, mitoloji, gizemli güçlerin ve tanrıların arasındaki mücadeleyi anlatarak bilinmeyeni aydınlatmaya çalıştı. Saklı tanrılar ve tanrıçalar. Antik Mısır mitolojisi, karanlıkta saklı kalmış bir dünyanın kapılarını aralar. Tanrılar ve tanrıçalar, gözlerden uzakta, insanların hayatlarına dokunur ve gizemli yollarla kaderlerini belirler. Onlar, güçlü ama aynı zamanda gizemli varlıklardır. İnsanların yaşamlarını şekillendiren ve koruyan. Kayıp efsaneler ve lanetli hikayeler. Antik Mısır mitolojisinin derinliklerinde kayıp efsaneler ve lanetli hikayeler yatar. İnsanlar, gizemli ölümsüzlük arayışında tanrılarla ve ölüler diyarıyla savaşırken, karanlık ve ışık arasındaki ince çizgiyi keşfetmeye çalıştılar. Her hikaye, bir sır perdesinin ardında yeni bir gizemi ortaya çıkarırken, insanlığın karanlıkla dansını anlatır. Tapınakların gölgesi. Antik Mısır'ın tapınakları, gizemli ritüellerin ve kutsal ayinlerin merkezi olarak yükselir. İnsanlar, tanrıların lütfunu ve koruyucu ellerini ararken, karanlıkta yankılanan dualarla tapınakların içinde kaybolur. Tapınakların gölgesinde, insanlar geçmişin ve geleceğin sırlarını arar, ancak bazen buldukları şey, daha fazla gizem ve belirsizliktir. Antik Mısır mitolojisi, insanlığın bilinmeyene olan sonsuz arayışını yansıtan derin bir gizemdir. Bu gizemli dünya, bilimin ışığında bile karanlıkta saklı kalmış birçok sırrı barındırır. Antik Mısır'ın gizemli mitolojisi, insan ruhunun en derin köşelerine nüfuz eder ve sonsuz bir hayranlık uyandırır. Unutmayın, tarih boyunca kaybolmuş sırları keşfetmek için cesaret gereklidir ve bilinmeyenin sırlarını açığa çıkarmak, insanlığın sonsuz bir arayışıdır. Gizemli Mısır'ın izlerini takip etmek için bizi izlemeye devam edin ve bilinmeyenin derinliklerine doğru birlikte yolculuk edelim.